Yeni bir gün ve yepyeni bir Beyza Hanım'la Free Fire videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir setting up paylaşıyorum efendim. <laughs> Yeni bir Free Fire ayarı, yeni bir hassasiyet ayarı paylaşıyoruz. Bayağıdır istiyorsunuz. Ay, benim bu esnemelerim ne olacak? Bayağıdır istiyorsunuz arkadaşlar. Abla, yani isteyen bir kesim var diyeyim daha doğrusu. Abla hassasiyet ayarı, hassasiyet ayarı. Bugün sizler için One Shot ayarı buldum yabancı bir YouTube kanalından. Bunu paylaşıyor olacağım. Sizler de denememi istediğiniz hassasiyet ayarlarını, merak ettiğiniz hassasiyet ayarlarını yorumlara yazın. Ben onları da denerim. Bugün o ayarı deneyeceğiz. Umarım keyif aldığınız çok güzel bir video olur. Umarım eğlenirsiniz. Şimdiden bu videoyu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız efendim. Bu şekilde. Bu arada hesap.com.tr'de aktif çekilişlerimiz devam ediyor. Onlara da açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Sizlerden bol bol katılım bekliyorum. Ayrıca ve ayrıca elmas yüklemelerinizi de buradan yapabilirsiniz. Uygun fiyatlı güvenilir alışveriş istiyorsanız hesap.com.tr tam olarak sizlere göre. ID ile yükleme bölümünden direkt saniyeler içerisinde elmaslarınızı hesabınıza aktarabiliyorsunuz. Bu şekilde kolaylıkla elmaslarınızı yüklüyorsunuz. Aylık üyelik, haftalık üyelik bu yahpesinizi de alabilirsiniz. Free Fire'da dahil olmak üzere diğer bütün çekilişlere de katılabilirsiniz efendim. Evet, bu kadar. Şimdi geliyoruz hassasiyet ayarımızın detaylarına. Efendim, görmüş olduğunuz bu hassasiyet ayarını deneyeceğiz. 95, 91, 105, 102, 103, 132. One shot ayarıymış. İzlediğim videoda yalnız kurt modunda deniyordu. Ben bir el bir yalnız kurt modu gireceğim. Oo, sezon bitiyormuş. Oyun çok hızlı akıyor ve ben sürekli oyunda olmadığım için çok şaşırıyorum arkadaşlar. İlginç. Yalnız kurt modunda deneyeceğiz efendim bu one shot ayarını. Bakalım güzel mi değil mi? Sizden ayar yorumlarını bekliyorum. Maçımız başladı. Yalnız kurt. Ay inşallah. Heh, Deagle seçti, süpersin. Ama dost olmayalım ya. Tanıyor musun beni? Merhaba, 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 merhaba. Al benden sana gül. Bir de ben 6 yaşındayım. Usta klan ya. Bu çocuk şeymiş. Hadi hadi tamam. Hadi oynayalım gel. Hadi. Heh, hadi. Tamam hadi vuralım birbirimize artık. Al benden sana gül. Ne yapacağız? Böyle mi olacak? Yahu ayar denemem lazım ya. Ama böyle yapmayın. Ne yapacağız? Aa. Ay çocuk oyundan çıktı, şaka mı? Beni vurmamak için resmen oyundan çıktı yahu. İnanamıyorum ya. Aa, selamlar sana buradan. Kimsen artık bilmiyorum. Yeni maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ay, ne olur yabancı gelsin. Seni Allah ne yapmasın. Seçtiği silaha bak. Ha, baciko.
Of, hoşça kal Artin. Yanlış silah seçimi yaptın Artin. Gel buraya. Da açık da vermiyorsun Artin. Ben seni oradan kıpraştırırım. Akıllara zarar. Beyza Hanım harika headshotlar atar. <laughs> Şimdi biz seçiyoruz. Biz Deagle falan alacağız bu arada. Bir de CVD. One shot deniyoruz. Bu maçtan sonra da BC dereceli deneyeceğim arkadaşlar şeyi. Ayarı. Ona göre bakacağız. Bu nerede? Ya dalga mı geçiyorsun Allah aşkına ya? Vallahi dalga geçiyor ha. Al. <laughs> Ya sabır. Sinirim bozuldu. Aa, beni vurdu. Of, silahı seçecek. Olmadı bu. Hiç olmadı hem de. Bir de benim özelliğimi falan kapatıyor. Edepsize bak ya. Bak bu da bir... Aa, bak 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 bak. Şımarık Artin. Dur sen. Çok uzadı bu iş. Fazla uzadı. Öyle aklını alırlar Artin'cim. Artin vallahi seni alıp duvara çarpacağım şimdi he. Hadi bakayım ya. Öf, çok uzadı bu iş. Çok uzadı. ET dereceliye geçiyoruz hemen. Hızlıca arkadaşlar. Evet. Geçtik şeye. EÇ dereceli maçımıza efendim. Bakalım bizleri neler bekliyor. Kafa atmak istiyorum. Lütfen bana açık verin.
First blood.
Ya bana bak bana. Ya uf ya. O yukarıdaki bana sıkmasa alırdım ya. Bir denetmiyorsunuz arkadaş. Bir dene yumruklar, bir şeyler, saçma sapan oyunlar, tamam mı? Bir denetmiyorsunuz. Doğru düzgün ayar şey yapalım. Denemiyorum ya. Ben normal oyunumu oynayacağım arkadaşlar. One shot'ına da şeyine de yani. Karşıdaki adam one shot atmıyor ki sen one shot'a uğraşasın. Oradan adama sıktırırsan zaten düşersin. Daha ne kadar kafa atabilirim? Arkadaşlar canları bir onların. Aferin ha. Allah aşkına yat oralarda, ne işin var beyefendi ya.
Double kill.
Çık hadi. Çık, geliyorum. Ha, canım az ama geliyorum.
Oo, işte bu be.
Double kill. Triple kill.
Hayır! Aa, delireceğim. Hayır ya. Aa, şaka mı ya? Adam çıkmayacak sandım. Allah kahretsin ya. Üf, canımı toplayacaktım arkadaşlar kenarda kıyıda ya. <laughs> La havle ya. Ya gerçekten şaka mı ya? Ben ne güzel ace yapacaktım. Neyse yeni yalı çapkınımızı deneyelim. İmam ne var imam? Relaxing.
First blood.
Yat bakayım yere. Bu da anca uzaklardan oynuyor he. Bir yerse şunu yesin. Yedi. Hem de güzel yedi. Dondu da. Çık bakayım. Sen ama bir dakika da. Hayır. Dur. Bu bombayı yakala. Yemedi. Şımardı ya. Bu atlayıp onu kaldıracak. İzle şimdi. Ben ama aklını alırım. Ben öyle bir aklınızı alırım ki kaldırmanıza izin bile vermem beyler. Dondurduk onu. Hepsi. Seni bir tamamlayayım beyefendiciğim. Burada. Beyefendi nereye geldin ya?
Double kill.
Hoba.
Double kill.
Hızlısın ama Beyza Hanım'dan hızlı değilsin canım benim. Ayar da güzel herhalde ya. Biraz şöyle alışsak etsek, düzgünce oynasak iyi olur. Ben biraz kendi bildiğim oyunu oynuyorum da şu an. Şöyle. Hanımefendiciğim sen bu Beyza Hanım'ın headshottinglerini.
Blood. Double kill. Double kill.
Of çok iyi. Winner winner chicken dinner. Efendim. Aldık win'i vallahi, beklemiyordum bunu. MVP ekranlarında Beyza Hanım şovunu yapıyor. Gayet güzel bir videoyu noktalıyoruz efendim. 10 kill aldık. Çok da güzel maçtı. Çok da iyi maçtı bu arada. Keyif aldım. 61 yıldız da olduk. Ayar da güzel arkadaşlar. Siz deneyin. Daha iyi oynarsınız diye düşünüyorum. Şimdi ilk defa yapınca bu kadar çıkabildi. <laughs> Neyse, umarım keyif aldığınız güzel bir videoya imza atmışızdır. Şimdiden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.